Şimdi bu hikmete binaen cesim, geniş, muhteşem bir kasrı yapmaya başladı. Bakın yapmaya başladı diyor Bediüzzaman Hazretleri. O kainatın yaratılışının safhalarını düşünün. Taayyünler, o belirmeler hilkat ufkunda. Ve hikmet, bu hikmete binaen cesim, pek geniş, çok çok azametli, cesametli, muhteşem bir kasrı, sarayı yapmaya başladı. Şahane bir surette onu dairelere, menzillere taksim etti. Şimdi biz diyoruz ya sofralar kuruluyor, kaldırılıyor, biz sıramızı bekliyoruz diye. E düşünün, Hazreti Adem'den beri o sofralar kuruluyor, kaldırılıyor. Hazreti Adem'den beri kuruluyor, kaldırılıyor ve biz zam- sadece iftar olarak zamanımızı beklemiyoruz. Zamansal olarak da, yani Cenab-ı Hakk'ın tayin ettiği surette Cenab-ı Hakk'ın ilmindeki o belirleyicilikle harici vücut sahasında ortaya çıkmak suretiyle de vaktimizi, zamanımızı sofralara buyur edilmeyi bekliyoruz. Yani bir bebeğin aldığı o ilk nefes aslında o sofradan ilk istifadesi. Oksijen sofrasından ilk yudumunu almış oluyor o bebek anne karnından dünyaya gelişti. Ama anne karnında da nice nasipleri var biliyorsunuz. Anne karnında da nice sofralardan besleniyor. Bu hikmete binaen cesim ve geniş muhteşem bir kasrı yapmaya başladı. Şahane surette onu dairelere, menzillere taksim etti ve biz o dairelerden bir tanesinde bulunuyoruz. Ve hazinelerinin türlü türlü murassatıyla süslendirdi. Hazinelerindeki türlü türlü eserlerle süslendirdi bizim dairemizi Rabbimiz. Şimdi biz Nisan ayına tekabül ettik ve Nisan çiçekleriyle süslendirdi Cenab-ı Hak Ramazan soframızı. Hani siz misafirlerinizi çağırınca sofraya çiçekler koyuyorsunuz ya, Cenab-ı Hak bizim Ramazan soframızı Nisan çiçekleriyle süslendirdi. Lalelerle, sümbüllerle, efendim manolyalarla süslendirdi Cenab-ı Hak bizim soframızı. Ve kendi desti sanatının, kendi sanat, el sanatlarının en latif, en güzel eserleriyle zinetlendirdi. Onun sanatları en latifiyle, en e, güzelleriyle süslendirdi Cenab-ı Hak sofralarımızı ve fünun-u hikmetinin en incelikleriyle tanzim etti.
Hikmet fenlerinin en inceleriyle tanzim etti. Yiyeceksiniz, aynı zamanda istifade edeceksiniz, hikmetlere açılacaksınız. Ve e, ulumunun da, ilimlerinin de asar-ı mucizekâraneleriyle donattı. Mucize eserleriyle ilimlerinin donattığı, tekmil etti o sarayı Cenab-ı Hak. Sonra her bir taam ve nimetlerinin bütün çeşitlerinden en lezzetlilerini cami sofralar o saraylarda kurdu. İşte biz o, o sofralara davet edildik. İftar soframız aslında burada üstadın tarif ettiği sofralar. Bakın nasıl sofralarmış onlar. Muhteşem bir sarayı kuruyor önce. Yani sultan sizi davet edecek de e sadece bir sofra yok ortada. Ne var? Sizi sarayda ağırlayacak. O muhteşem sarayda ağırlayacak ve o muhteşem sarayda sizi ağırlarken sizi döşemesiz bırakmayacak. Bütün o aksesuarlar, bütün o eşyalar, süsler, hepsi hepsi ayrı ayrı sanatlı, hikmetli ve hepsi sizi e, o sultanın o ulumu bediasını, sanayi e, garibesini size gösterecek nitelikte. Bir de şimdi böyle bir e, sarayın içerisinde, böyle bir kasrın içerisindesiniz o sultanın davetlisi olarak. Bir de önünüze sofralar kuruyor. Nasıl sofralar? Nimetlerinin bütün çeşitlerinden en lezzetlilerini cami sofralar. O sarayda kurdu. Her bir taifeye layık bir sofra tayin etti. Şimdi o sofralar kuruluyor, insanların önüne kurulan sofralar var zişurun. Ama düşünün hani cinlerin de önüne kurulan sofralar var. Onların da müminleri var. Onlar da Ramazan'da oruç tutuyorlar kendi mahiyetlerince. Ya da zişur olmadıkları için Ramazan oruç bilmemelerine rağmen hayvanatın önüne kurulmuş olan sofralar da var. Dolayısıyla her bir taifenin önüne kendine yakışan sofralar kuruluyor. Ve e, öyle öyle cami sofralar, nimetlerin en lezzetlileriyle donanmış sofralar, öyle cömertlikle kuruluyor ki bu sofralar, öyle sanatperane, sanatperverane kuruluyor ki, siz de öyle yapıyorsunuz ya, hani sadece yemeği esas almıyorsunuz, bir de onun estetiği olsun istiyorsunuz. Sanatperverane bir sofra olsun istiyorsunuz sofranızın. Öyle bir ziyafeti amme ishar etti ki, ziyafeti amme, umuma, herkesi davet ettiğimiz bir sofra. Yeryüzü bir sofra, yeryüzü bir sofrayı nimet. Hepimizi davet ediyor Cenab-ı Hak.
Ee, öyle saha, sehavetkerane, öyle bir cömertlikle sanatperverane bir ziyafeti amme ishar etti, hazırladı ki, güya her bir sofra yüz sanayi latifenin eserleriyle vücut bulmuş. Her bir sofrada yüz tane ayrı sanat var. Yüz tane ayrı sanat eserleriyle vücut bulmuş. Hani siz sayın, kendi sanatlarınızı sayın, işte heykel sayın, musiki sayın, efendim e, resim sayın, fo, e, fotoğraf sayın, efendim ebru sayın, hat sayın. Yüz ayrı sanatın eserleriyle vücut bulmuş bir sofraya davet ediyor Cenab-ı Hak sizi. Sonra yüz sanayi latifenin eserleriyle vücut bulmuş gibi kıymetli, hadsiz nimetleri önünüze serdi Cenab-ı Hak. Sonra aktar memleket, memleketindeki ahali ve raiyetini seyre, tenezzühe, ziyafete davet etti. İşte siz osunuz, seyirci misafirlersiniz ya. Siz neye davet ediliyorsunuz? Bakın, seyre, tenezzühe ve ziyafete davet ediyorsunuz, davet ediliyorsunuz. Tenezzüh, gezin, gezmek, seyretmek anlamına geliyor biliyorsunuz. TEMÂŞÂGER makamı diyecek üstad buna. O temaşa etme makamı, güzelliklere açılma. Yani sadece sofrada yemek yemeyeceksiniz. Yemek yerken sofradaki farklı sanatları seyredecek. Yemek yerken sarayın güzelliklerini de gözden kaçırmayacaksınız. Yemek yerken, elmayı yerken ağacı da seyredeceksiniz. Elmayı yerken o elmanın teşekkülünün mebdeyi olan elmanın çiçeklerini de seyredeceksiniz. O elmanın yapraklarını da seyredeceksiniz yemek yerken. Yemek yerken o elmanın üzerine yağan yağmurları da seyredeceksiniz. O elmanın üzerine doğan güneşi, güneşin ışıklarını da seyredeceksiniz. Yemek yerken fotosentezi de seyredeceksiniz. Yemek yerken o ağacın, Üstad çok güzel benzetir bunu, asansör diyor Bediüzzaman Hazretleri. O ağacın kökünden o elmanın meyvesine taşıdığı o mineralleri de seyredeceksiniz yemek yerken. Her birine ayrı ayrı hayran olacaksınız. Peki bunların hepsini birden seyretme istidadınız var mı? Hepsini birden görecek gözünüz, kulağınız var mı? Hepsini birden işitecek. O yemek yerken işitecek dedim de o ağacın dallarına konmuş ötüşen kuşların namelerini de dinleyeceksiniz aynı zamanda. Yani onlar size yemek yerken konserler verecekler. Bir tanesi değil, binlercesi konser verecek ve siz binler ayrı kulakla onları dinleyeceksiniz. Var mı insanın böyle bir istidadı? Emin olun var. Öyle bir muhatap, öyle bir seyirci, misafir insan. İşte e, öyle hadsiz bir sofra önünüze serildi. Sonra aktar memleketindeki ahvali ve raiyetini seyre, tenezzühe, ziyafete davet etti Cenab-ı Hak. İşte o ziyafetin farkındalığının adı oruç.
İşte o ziyafette gözümüzün önündeki gaflet perdesini sıyırmanın adı oruç. Ramazan orucu bizim için. Ziyafette olduğumuzun, o sultanın, sultanı ezel ve ebedin misafiri olduğumuzun idrakinin adı oruç bizim için.